Herkes öldürür sevdiğini. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dal kavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.
Gözümden dinmez yağmuru, kadere el açıp seni dilendim. Bitirdin bendeki bütün gururu, yüz kızartıp senden seni dilendim. Bir ümit görmüştüm önce sende ben, severek mutluluk bekledim senden. Sensizlik sarhoşu oldum bilmeden, içtiğim kadehten seni dilendim. Sensizlik sarhoşu oldum bilmeden, içtiğim kadehten seni dilendim. Geçtiğim yollardan seni dilendim. Bekledim rüzgarlar esip geçtikçe, seni bana geri getirmedikçe, açıp ellerimi böyle her gece, doğmayan güneşten seni dilendim. Bir ümit görmüştüm Önce sen de ben severek mutluluk bekledim senden. Sensizlik sarhoşu oldum bilmeden. İçtiğim kadehten seni dilendim. Sensizlik sarhoşu oldum bilmeden. İçtiğim kadehten seni dilendim. Geçtiğin yollardan seni dilendim.